Evet, kanalımızın dördüncü I C O projesi geldi. Bugün sizinle beraber Mokens League'i inceleyeceğiz ve bu projeye yatırım yapılır mı yapılmaz mı, neler artı neler eksi, bunları bu videoda sizinle konuşuyor olacağız. O yüzden ne yapıyoruz? Hızlıca videoya geçiyoruz. Şimdi dürüst olmak gerekirse düne kadar benim projeden haberim bile yoktu ama Polygon'un yapmış olduğu bir paylaşıma denk geldim ve neticesinde projeyi incelemeye karar verdim ve projede aslında sevdiğim yanlar oldu. Dolayısıyla sizinle de paylaşmaya karar verdim. Bu videoda sizinle beraber şeffaf bir şekilde tekrar bir değerlendirme yapacağım ve videonun sonunda alım yapılır mı yapılmaz mı bunu konuşuyor olacağız ve tabii ki de karar yine sizin olacak. Dolayısıyla vakit kaybetmeden bir Mokens League'e bakalım neler var neler yok. Şimdi birçoğunuzun bu GameFi projelerine karşı önyargılı olduğunu biliyorum ve bence çok da haklısınız çünkü her GameFi projesine yatırım yapılmaz. Özellikle background'ı güçlü olmayan projelerin listelemede her ne kadar iyi performans gösterse de sonraki taksitlerinde o performansı sürdüremediğini görüyoruz. Dolayısıyla eğer bir GameFi projesine yatırım yapacaksanız birkaç şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Yani topladığı fon miktarı, bu fonu kimlerden topladığı, token metrikleri ve tabii ki de ekibin alanında uzman olup olmaması, ürünün hazır olup olmaması gibi birçok soru var. Bu sorulara cevap bulabiliyorsak aslında o projeye yatırım yapmayı da düşünebiliriz. Ama dediğim gibi background yoksa, ortada bir ürün yoksa, ortada toplanan bir fon yoksa o zaman işte orada bir red flag vardır. O zaman o projeden uzak durmak gerekir en temelde. Ama bu projede aslında ilgimizi çeken şeyler var. Dolayısıyla ben de bu yüzden bunu size anlatmak istiyorum. Hadi işte sizin şu oyun projelerine olan önyargınızı kırarak başlayalım. Şimdi bu gördüğünüz Global Market Insight'ın resmi web sitesi ve ben daha anlaşılabilir olması için sayfayı Türkçe'ye çevirdim ve burada Web üç oyun pazarıyla alakalı harika bir makale var ve bu makaleden bazı şeyleri sizinle paylaşmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi şu. Bakın burada diyor ki Web üç Gaming Market'in büyüklüğü iki bin yirmi üç yılında yirmi altı nokta otuz sekiz milyar dolara dayandı. Bu gerçekten devasa bir rakam ama iki bin yirmi üç GameFi'ler için o kadar iddialı bir yıl olmadı. Özellikle iki bin yirmi bir yılında GameFi'ler zirvedeydi ve o zamandan bu zamana bile sektör büyümeye devam etmiş. Hatta bu makalenin devam eden bölümlerinde diyor ki iki bin otuz iki yılına kadar yüzde on dokuz nokta ikilik yıllık büyüme bekleniyor diyor. Yani GameFi hep olacak. Özellikle boğa döneminde GameFi kendini gösterecek ve beş Kasım'dan sonra piyasanın çok daha iyi olacağını tahmin ediyoruz. Yani burada GameFi projelerine karşı çok da önyargılı olmamak gerekiyor. Çünkü sektör büyümeye devam ediyor. Burada önemli olan şey bizim iyi projeleri bulup onlara yatırım yapmamız. Bunu yaparken de tabii ki yatırımcılarına bakacağız. Ne kadar fon topladığına, takımın kimlerden oluştuğuna, token metriklerine, işte doğru trend olup olmadığı gibi birçok şeyi değerlendirmemiz gerekiyor. Bu değerlendirmeler neticesinde tatmin edici sonuçlara ulaşırsak da o projeye yatırım yapmayı gerçekten düşünmemiz gerekiyor. Bunu da başta söylemekte fayda var. Peki yani bana iki tane örnek verebilir misin derseniz hemen vereyim. Şimdi sizin için seçtiğim projelerden bir tanesi Matter One X. Matter One X'i seçmemin en büyük sebeplerinden bir tanesi yakın tarihte launch olması ve launch olduğu tarihte aslında oyun projeleri değil de yapay zekaların top seviyede olması. Biz daha çok yapay zekalar konuştuğumuz dönemde bir GameFi projesinin başarılı olması gerçekten çok iyi. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi projenin background'ının güçlü olması. Sabahtan beri söylüyorum ya, yani yatırımcıları güçlüydü projenin. Topladığı fon miktarı büyüktü, kadrosu uzman kişilerden oluşuyordu ve bunun neticesinde işte yapay zekaların konuşulduğu bir dönemde bile çok iyi performans gösterdi. Hatta O K X'te Jump Start'a geldi bu, hatırlayın. Bitcoin ya da Ethereum stake ederek ortalama üç yüz üç yüz elli dolarlık allocation aldık biz buradan ve az uzda bir allocation değildi. Yani sadece Ethereum veya da Bitcoin stake ederek, hatta her ikisini de stake ederek burada biz allocation aldık. Dolayısıyla yani başarılı bir GameFi projesi var mı? Var. İşte bunlardan bir tanesi Matter One X. Diğer bir örneğim ise Ilium. Ilium da son derece iyi performans göstermiş GameFi projelerinden bir tanesi. Çok üst segment bir proje, bunu kabul ediyorum. Ama bakın içinde bulunduğumuz dönemde oyun projeleri de para ediyor. Önemli olan şey background'ı. Evet, oyun projelerine olan bakış açınızı bir parça törpülediysem artık bana kulak vermek zorundasınız. Çünkü size yepyeni bir oyun projesinden bahsedeceğim. Mokens League'den bahsedeceğim. Halihazırda üç platformdan bunu indirmeniz mümkün. Google Play, Apple Store ve Elixir. Ben denedim, çok zevkli ve kesinlikle Play to Earn değil ve şunu da söyleyebilirim. Hem mobil cihazlarda hem de bilgisayarda oynanabiliyor. Arkadaşlarınızla kapışabiliyorsunuz ve gerçekten seviyenize göre rakipler çıkıyor ve oynadıkça daha iyi oynamayı da öğreniyorsunuz. Oyunda karakterlerinizi geliştirebiliyorsunuz. Bahisler yapabiliyorsunuz. Bahisler dediğim işte kazanırsanız paranızı ikiye katlıyorsunuz. Kaybederseniz geçmiş olsun tadında. Ama e, çok zevkli olduğunu söyleyebilirim. Bu tarz oyunları tutacağına inanıyorum ki mobil dünyada buna yakın bir örnek var. Birazdan ondan da bahsediyor olurum. Ama temelde zevkli bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Burada önemli olan şeylerden bir tanesi şu. Bu oyun halihazırda elli binden fazla kullanıcısı var ve bunu geliştiren stüdyonun da iki yüz binden fazla kullanıcısı var. Çünkü stüdyonun ilk oyunu değil bu. Yani Avrupa'nın en iyi işte oyun tasarımcılarından üçünün kurduğu bir platform ve işte kadro üç kişiden oluşmuyor, takdir edersiniz ki daha fazlası var ama sektörün öncü isimlerini barındırdığını söyleyebilirim. Bu neydi? Background'da aradığımız özelliklerden bir tanesiydi. Yani güçlü, alanında uzman takım üyeleriydi. Dolayısıyla bunlardan bir tanesini sağlıyor. Peki diğer önemli olan konular neydi background'da? Topladığı fon miktarı ve kimlerden topladı? Bakın bu oyun dört milyon dolardan fazla fon toplamayı başarmış ki bu çaptaki bir oyun için bu rakam gerçekten çok büyük. Bunun dışında zaten satış da yapacak bizlere ve e, oradan da ekstra bir fon toplayacaktır. Bunun dışında Newtopia gibi bir yatırımcıdan e, fon aldı ve bu Newtopia birçok sektörde yatırım yapan biri. Kriptoda nispeten yeni sayılır ama toplamda altmışın üzerinde yatırımı olan ve e, Bloomberg gibi web sitelerinde hakkında makaleler çıkan bir yatırım şirketi. Dolayısıyla V C tarafında da güçlü olduklarını söyleyebilirim. Şimdi gideyim diğer can alıcı noktalardan bir tanesine, token ekonomi tarafı. Burada bir token ekonomi var ama daha detaylısını görmek lazım. Dolayısıyla white paper'daki token ekonomi tarafına geldik. Burası çok daha detaylı ve bize bir karşılaştırma fırsatı sunuyor ve çok daha fazla bilgi barındırıyor. Token fiyatları gibi. E, dolayısıyla buraya bir göz atmakta fayda var. Bakmamız gereken ilk şey community sale. Çünkü biz buradaki ön satışlarla ilgileniyoruz ve gördüğünüz gibi beş tane round var ve bu roundlarda yukarı çıktıkça gördüğünüz gibi token fiyatı da artıyor ama vesting periyodunda bir değişiklik yok. Bu ne demek biliyor musunuz? Round birden alıyorsunuz, çok daha avantajlısınız çünkü round iki ile round bir arasında neredeyse yüzde yüzlük bir fark var. Haliyle buradan almak avantajlı gibi durabilir. Burada belki sizi şu bozabilir. yüzde beş T G bizi kurtarır mı? Kurtarabilir arkadaşlar. Çok büyük paralar atmanıza gerek yok. iki yüz iki yüz elli dolarlık bir yatırım, belki de bunu deneyimleyip kendinizi I C O tarafında geliştirmek için güzel bir yatırım olabilir. Ben kazandırabileceğini düşünüyorum açıkçası yüzde beş T G'ye rağmen. Ama zorlayıcı bir T G oranı, bunu kabul ediyorum. Yani listelemede ana parayı verir mi? Verebilir ama vermeyebilir. Yani o kadar aradı ki bunu kabul edebilirim ama işte çok büyük yatırımlar yapamam böyle bir T G oranıyla, bunu açık açık söylemem gerekiyor. Bunun dışında beni rahatsız eden bir şey daha var, o da şu. Burada public sale diye bir satış roundu daha var ve havuz ağırlığı yüzde bir gördüğünüz gibi. Daha da kötüsü <laughs> yüzde yirmi T G ve altı ay lineer vesting var. Şimdi bakın, bana yüzde beş T G on sekiz ay lineer vesting verip buna yüzde yirmi altı ay vesting veremez. Dolayısıyla şöyle tahmin ediyorum. Bu kim diye baktığımda Gamestarter'la karşılaşıyorum. Burada bir ön satış olacak belli ki yüzde birlik bir pay var ve bunlar yatırımcısı olduğu için bir miktar token almışlar gibi duruyor. Ama dediğim gibi yüzde bir T G oranı ve muhtemelen bunun token fiyatı çok daha fazla olacak. yirmi yirmi beş cent falan olacak diye tahmin ediyorum. Çünkü bunu dengelemeleri lazım. Eğer yakın bir fiyattan yüzde yirmi T G ile token verirlerse ya bu cidden bir satış baskısı yaratır. Yani yüzde bir ne olacak abi derseniz beni bozar yani. Ben kabul etmem. Haliyle bence ekip de bu kadar aptal değil. Çünkü dediğim gibi sektörün öncülerinden ve bu alanda uzman isimlerden oluşuyor. Muhtemelen burada yirmi yirmi beş centlik bir fiyat olacak ve bunlar e, satış baskısına neden olmayacaklar. Çünkü siz zaten fiyat olarak çok avantajlı konumda olacaksınız ama dediğim gibi yani bunu görmeden e, burada çok büyük yatırımlar yapamam. İşte burada araya giriyorum çünkü harika bir şey öğrendim video editlerken, hemen sizinle paylaşmam lazım. Bu bilgi de şu: o yüzde yirmi T G tokenlar var ya, onlar elli centten satılmış. Yani siz eğer round birden bir alım yaparsanız tam on kat daha ucuza token almış oluyorsunuz ve bu gerçekten rekabetçi bir oran oluyor. Çünkü onların ana parasını alabilmeleri için işte dört beş x'lik bir performans gerekiyor ama siz daha az bir performansla da bunu yakalayabiliyorsunuz. Dolayısıyla e, satış baskısı yaratma ihtimalleri bayağı düştü. Zaten havuz ağırlıkları düşüktü ama buradaki çekincemiz ortadan kalktı. Bunu hemen sizinle paylaşmak istedim. Bence siz de yapamazsınız ama yani iki yüz iki yüz elli dolarlık bir yatırım bence kimseyi bozmaz. Bu benim şahsi fikrim. Neticesinde bu kararı siz vereceksiniz. Başka ne var diye baktığımda işte community sale dediği bu yüzde onluk bir satış burada gerçekleşiyor ve bak tamamı yüzde on. Yani onda biri burada satılacak. Bunun dışında takımın yüzde on yedilik bir token'ı var ama gördüğünüz gibi bir yıl boyunca kilitli ve sonra her ay yüzde dördü açılacakmış. Yani takım son derece güvenli duruyor. Marketing için yüzde onluk bir T G oranlı token var ama ben marketing için herkese U S Tether verdiklerini duydum. Yani token verme durumu yok. Bu güzel bir strateji. Burada genelde bu tarz şeyler yazıyorlar ama genellikle token vermiyorlar. Onu söyleyebilirim. Dolayısıyla buradan çok korkmuyorum. Bunun dışında stratejik K O L var ve bu K O L'lerin havuz ağırlığı sıfır nokta altı. Bunların da T G oranı yüzde yirmi ve altı aylık bir lineer token dağıtımına sahipler. Bu da muhtemelen bu public sale ile aynı fiyattan olacak diye tahmin ediyorum. Çünkü yani yüzde yirmi T G ve işte altı aylık lineer vesting bence zorlayıcı bir vesting. En azından sen topluluğuna işte yüzde beş T G ile satıyorsan on sekiz ay lineer vesting'de burada fiyat anlamında bir denge kurman gerekiyor ve muhtemelen o dengeyi kurmuşlardır. O kadar aptal olduklarını zannetmiyorum. Bunu da dipnot olarak vereyim. Reserve var yüzde sıfır altı ay cliff'li. Yani niçin kullanacak bilmiyorum ama tehlikeli değil. Liquidity oranını geçiyorum. Advisor ve Strategic Partner dediği, yani burada bedava token verilmiş birilerine yüzde beşlik oranda ama on iki ay cliff'li, yani bunlar dediğim gibi önemli. Yani token ekonomi açısından Çok fena mı? Bence değil. E, çok iddialı mı? Bence değil. <laughs> Burada önemli olan şey şu: yüzde beş T G ile bir şey alıyorsanız çok büyük yatırımlar yapamazsınız. Zaten ben de bu tarz bir projeye çok büyük yatırım yapmanızı tavsiye etmem. Peki yani alalım mı satalım mı ne diyorsun dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar yüzde beş T G gerçekten zor bir T G ama kazandırabilir de yani. O yüzden yani ben yatırım yapacaksanız bile buna birazcık daha böyle hani yatırım yapmış olmak için yatırım yapmanızı tavsiye ederim. Yani iki yüz elli üç yüz dolar maksimum. Yani sizi böyle sarsmayacak rakamlarla yatırım yapılabilir. Ben projenin başarılı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü bu alanda mobil bir proje daha var ilgimi çeken ama o bir kripto proje değil. E, sektörü yani daha doğrusu bu mobil oyun sektörünü biraz ele geçirmiş Brawl diye bir proje daha var. Şimdi birazdan ekranı görüntülerini veririm. O proje çok kısa zamanda iyi bir marketingle işte bu mobil oyun dünyasında iyi bir yer edindi. Bu projede o tatta bir şey yakalayabilir. Ben yani her şeye rağmen projeyi beğendiğimi söyleyebilirim. Tabii şunu da söylemeden demeyeceğim. Gördüğünüz gibi marketing içinde bir bütçe ayırmışlar ve YouTube'da oyunla alakalı sayısız içerik var ve yeni içerikler de gelmeye devam ediyor. Dolayısıyla buraya bir bütçe ayırdıkları kesin. Diğer önemli olan konulardan bir tanesi daha fazla oyunun geleceğinden bahsetmişler. iki bin yirmi beş yılı içerisinde işte basketbol, tenis, araba yarışı ve daha fazlasının olacağından bahsetmişler. Bu önemli çünkü token'a yeni utility'ler kazandırıyor ve daha fazla kitleye hitap etmesini sağlıyor. Özellikle futbol her ülkede popüler değil. Amerika Birleşik Devletleri'nde işte basketbol, beyzbol gibi oyunlar popülerken Hindistan'da farklı oyunlar, kriket gibi oyunlar daha çok popüler. Dolayısıyla farklı oyunların gelmesi yeni utility'ler kazandırır. Yeni utility'lerle beraber dolaşımdaki arzın azalmasına ve fiyatın değerlenmesine katkı sağlanır. Bu anlamda bunu önemsiyorum. Bunu söylemekte fayda var. Ve iki bin yirmi altıda daha fazlasının olacağından falan bahsetmişler. Bunun dışında aklınıza bir soru takılırsa lütfen yorumlar kısmından sorun. Eğer sorunuz yoksa da selam bırakmayı ihmal etmeyin ki buralarda olduğunuzu anlayayım. Evet, bu video hoşunuza gittiyse ve bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız, bu şeffaflığı istiyorsanız yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Bu kanala abone değilseniz abone oluyorsunuz. Videoyu beğeniyorsunuz. Aklınızdakileri yorumlar kısmına bırakıyorsunuz. Sorunuz yoksa da ne demiştim? Selam bırakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Black holes are the most mysterious objects.